Evet, şu anda köyümüzün meşhur tarihi taş köprüsünü izliyorsunuz. Tamamen kesme taşlardan yapılmış, hiç harç kullanmadan yüzyıllara meydan okurcasına tarihe tanıklık etmeye devam ediyor. Tabi biraz bakımsızlık var. Kenarlarından ağaçlar, yabani otlar, sarmaşıklar çıkmış. Aslında bunların güzelce, özenli bir şekilde temizlenmesi gerekir. Gördüğünüz gibi şu taşların arasına bakın. Tamamen kesme taşlardan yapılmış bir yapı. Ama tabi bazen taşları yok olmuş. Tabi bunlara sahip çıkmak lazım aslında ama biraz bizim insanlarımızın vurdum duymazlığından, kültüre olan ilgisizliğinden kaynaklanan bazı sorunlarımız da yok değil. Biraz sonra göreceksiniz köprünün üst tarafında da yürünen kısmında da taşlar sökülmüş. Halbuki onlar çok değerli taşlar, bir daha bulmak da mümkün değil. Eşsiz bir manzara var burada, eşsiz bir güzellik var. Eskiler belki biliyorlar ama yeni yetişen gençlerimizin, çocuklarımızın mutlaka gelip bu bölgeyi, taş köprünün olduğu yerleri, değirmene inen yolu, Kan Deresi'ni, değirmenleri falan mutlaka görmesi lazım. Şurada zoom yaparsak göreceksiniz. Tam kenarda diş taşlarının olduğu yerler var. Bu esas köprünün can damarı. Maalesef buradan bir tane taş kaybolmuş, biri de kaybolmak üzere. İnşallah yetkililer bu çekimden sonra buraya bir el atarlar diye düşünüyorum ama önce bizim köylüler olarak kendimizin el atması gerekiyor. Şimdi yine aşağıya doğru şöyle bir baktığımızda gerçekten çok güzel, hoş manzaralar var. Sizlerle birlikte konuşarak aşağıya doğru yürümeye çalışalım. Burası Kızılgeliş Deresi dediğimiz derenin devamı. Gördüğünüz gibi güzel kayalıkların altından yalayarak su aşağıya doğru iniyor. Zaman zaman küvet şeklinde göletler oluşturmuş. Hakikaten pırıl pırıl, tertemiz. Yani suya girilebilir aslında ama Ramazan olduğu için ben pek girmeyi istemiyorum şu anda. Şimdi burada bir ilginç yer göreceksiniz. Önce bir çekimini yapalım. Su sanki bir kanala girmiş gibi burada. Evet, görüyorsunuz. Evet, burası bir kanal aslında. Ne kanalı? Su kanalı. Nereye gidiyor bu kanal? Bu kanal İbrahim Paşa Değirmeni'ne gidiyor. İki derenin suyu öbür tarafta birleştirilerek değirmene daha çok su gitmesi sağlanmaya çalışılmış. Köylülerimiz, fedakar, cefakar köylülerimiz o zamanların kıt imkanlarıyla araba yolu yok, Kum yok, çakıl yok. Zor imkanlarla bu taşları buraya taşımışlar. Buraya duvar örerek suyun önüne bir set çekmişler ve suyu değirmende buluşturmayı başarmışlar. Tabi buradan önüne bir set çekilmiş. Dere tekrar kendi güzergahına dönmüş. Derenin esas güzergahı bu taraf, gördüğünüz gibi dere buradan gidiyor. Şu anda değirmenler çalışmadığı için, dönmediği için dolayısıyla suya da ihtiyaç yok diye düşünülmüş. Suyun önü kesilmiş ve tekrar eski güzergahına bırakılmış. Gördüğünüz gibi derenin bu kısımları tamamen kara taşlardan oluşmuş vaziyette. Gerçekten su o kadar güzel işlemiş ki motif motif, damla damla işlemiş. Bazen bazı yerlerini, kayanın bazı yerlerini yumuşak bulmuş, oraları oymuş. Sanki bir küvet, sanki bir havuz oluşturmaya çalışmış ve gerçekten de oluşturmuş. Hakikaten çok güzel manzaralar var burada. Tabii yüzülebilir, gayet temiz suyu var. Dediğim gibi inşallah seneye köyde bir çalışma yapıldığı takdirde, şenlik yapıldığı takdirde veya panayırvari bir çalışma yapıldığı takdirde gençlerimizi, tabii ihtiyarların buralarda yürümesi artık mümkün değil ama gençlerimizin buralara gelerek bu kısımları oğlum Yavuz Selim gibi görmeleri, incelemeleri lazım. Çünkü artık yavaş yavaş yaşlılarımız önümüzden gidiyor. Köyümüzün neresinde ne var, ne güzellikler var, hangi hikayeler var hiçbirini bilmiyoruz. Bunları mutlaka bizlere hatırlatacak bir hatıra, bir anı olsun istiyoruz.